Oysa hidayet kelimesi Kur'an-ı Kerim'de her şeyden önce bir bilgi temelli bir kelimedir. Allah insanı yarattı. Hep söylenir, neden İslam ordusu Müslümanlar çok hızlı bir şekilde fetih hareketi. Hep söylenir, neden İslam ordusu Müslümanlar çok hızlı bir şekilde fetih hareketlerini başlattılar ve toprakları çok kısa sürede büyüdüler. Çünkü büyüdükleri topraklar sömürge toprakları. Ya İran, Sasaniler sömürüyordu ya Bizans sömürüyordu. Hep biliriz tarihte Gassaniler diyorsun, Gassaniler bile. E nedir bunlar? Bizans'ın sömürge kolu oradaki. İslam orduları sömürge olan halkları kurtardılar.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bugün Allah'ın insanlara son mesajı Kur'an-ı Kerim'den bahsedeceğiz. Konuğumuz Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizi de iyi gördük.
Evet, bugün iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Çok şükür. Hocam, Kur'an-ı Kerim'den bahsederken, yani Kur'an Allah'ın bize son mesajı, farklı şekillerde bahsedildiğini görüyoruz. Bazen hidayet, bazen zikir, bazen nur şeklinde. Bu kavramları nasıl değerlendiriyoruz? Kur'an-ı Kerim neden farklı isimlerle zikrediliyor? Bunların manaları nedir? Siz ne dersiniz?
Doğru, Kur'an-ı Kerim yani son mesaj olarak Allah'ın insanlarla iletişim arzusunun, iradesinin ortaya çıkardığı bir kitap. Ama o kitabı daha detaylı tanımlamaya kalkarsak nasıl bir kelime hazinesiyle karşı karşıya kalıyoruz? Onların en başında bir e, hidayet kelimesi var. Ayetlerde bu kendini farklı formlarda açığa çıkarıyor. Hidayet kelimesi Türkçe'de biraz yanlış kullanılıyor. Hidayeti dalalet, yani yoldan çıkma, yolunu kaybetme, yön kaybına uğrama anlamında dalaletin karşıtı olarak alıyoruz ve bir adam mesela Müslüman olduysa hidayete erdi.
Hı hı.
Dolayısıyla çok böyle dini içerikli bir çerçevede anlamını daraltıyoruz.
Hı hı. Hı.
Oysa hidayet gibi böyle bir dua içerisine alıyoruz onu, daraltıyoruz.
Ya da Allah hidayet versin diyoruz. Hı. Evet.
Çerçeve dar bir çerçeve. Oysa hidayet kelimesi Kur'an-ı Kerim'de her şeyden önce bir bilgi temelli bir kelimedir. Allah insanı yarattı ve ona hidayet verdi. Ayeti kerimesi şunu söylüyor. Allah insanı yarattı ve önünü görmesini, yolunu seçmesini sağlayacak kaynağı da içerisine koydu. Çok basit bir şey. Bu sadece insan için değil, kaplumbağa yavrularını bu düşünürsek çok iyi bir fotoğraftır. Yani sevimli bir fotoğraf. Yumurtadan çıktı. Karette karettaları düşünün. Gittiniz Dalyan'a diyelim. Dalyan'da çok meşhur e, karette karettalar. Yavrular yumurtadan çıkıyor ve doğrudan denize doğru gidiyorlar. İlginçtir. Yani doğrudan denize. Bir iki tane böyle yolunu şaşıran, ters tarafa gidenler de biraz sonra dönüyor, tekrar suya doğru yöneliyorlar. Bir, bu örnek bir. İki, çocuk dünyaya gelir gelmez insan örneği üzerinden gidelim. İkinci fotoğraf olsun. Çocuk herhangi bir yönlendirme, herhangi bir eğitim olmadan doğrudan beslenmek üzere annesinin göğsüne yöneliyor. Yarattı ve ona bir hidayet verdi. Yani yolunu, yordamını gösterdi. Bunu içgüdü diyebilirsiniz, sezgi diyebilirsiniz. Henüz bilme, yani niyetlenerek bir şeyi öğrenme, bilgi aşamasına gelmemiş.
Bilinçli bir bilgi değil aslında.
Bilinçli bir seçime dayalı bir bilgi değil, bir şüpheyi ortadan kaldırayım ve onun yerine kesinliği koyayım amacı yok. Ama sezgisel bir bilgi, ilhami bir bilgi dediğimiz bilgi var burada. O da nedir? İşte çocuk doğdu ve aç kalmıyor. Sen onu tutup da annenin göğsünü vermiyorsun. Çocuk oraya yöneliyor. Kaplumbağadan çıkan, yumurtadan çıkan yavrular suya doğru gidiyorlar. Bütün hayvanlarda bu içgüdü, bu dürtü var. Şimdi bu hidayet. Hidayet bilgi temelli bir kelimedir. Ha, Kur'an-ı Kerim kendisini hidayet kitabı olarak adlandırıyor. Anlıyoruz ki Kur'an-ı Kerim aynı zamanda insanlara, yani varlık alanında yer tutan bütün varlıklar ve bütün insanlar için bir rehberdir, bir yol gösterimi kitabıdır, bir reçetedir aynı zamanda. Yani insanların yüzyıllar boyunca tecrübe ederek, kendi tecrübeleriyle elde edebilecekleri bilgileri size diyelim tarihsel olaylarla size bir kıssa anlatır. Yani bir peygamberin diyelim elli yıllık yaşamının tecrübesini iki sayfada verir size. Bir örnek Kur'an'dan, yani insanlığın belki bir peygamber üzerinden konuşursak elli yıllık bir peygamber tecrübesini Kur'an-ı Kerim size reçete gibi iki sayfada özetliyor ve oradan yaşam ilkeleriyle sizi buluşturuyor. Örnek, Firavun hanedanlığından olan ama imanını gizleyen bir adamdan Kur'an-ı Kerim bahsediyor ve bir yaşam ilkesi bize sunuyor o adamın ağzından. O da şudur, diyor ki ya birisi, peygamberi kastediyor, birisi size gelip de bir şey söylediği zaman ne diyor, hemen adamı boğmaya, susturmaya çalışıyorsunuz. Dinleyin diyor.
Eğer söylediği şey doğruysa yararlanırız, yanlışsa yanlışa kimse sahip çıkmayacağı için zaten çeker gider diyor. Niye diyor telaşlanıyorsunuz? Niye hemen adamı öldürmeye kalkıyorsunuz? Anlıyoruz ki yeni bir fikir, yeni bir şey söylendiği zaman nasıl bir reaksiyon gösterilmesi gerektiğini işte Kur'an-ı Kerim bize bu insanın ağzından bir kotasyon yaparak aktarıyor. O da şu: dinleyin, yararlanacağınız bir şeyse yararlanırsınız. Yok değilse, zararlı bir şey söylüyorsa zararlı bir şeye kimse sahip çıkmaz ve kendisi dinden çeker gider. Şimdi hidayet kitabıdır Kur'an-ı Kerim dediğimiz budur. Yani tarihte yaşamış, tarihe yön vermiş, tarihi yapmış insanların yaşam hikayelerinden sizin önünüze öyle ilkeler koyar ki sizi kurtarır, toplumunuzu kurtarır. Yani bugün düşünce özgürlüğü dediğimiz şey, yani insanlar düşüncelerini hiçbir engellemeye uğramadan söylesinler. Söyledikleri zaman hiçbir takibata, kanuni takibata uğramasınlar diyoruz bunu. Bu kanun güvencesinde olsun diyoruz, tamam. E bunu Kur'an-ı Kerim size, yani bir tarihsel amnezi yaşamaya gerek yok. Sanki tarihte hiçbir şey olmamış, her şeyi yeni icat ediyoruz. Değil işte. Diyorum ya, bir tarihsel amneziye, bir tarihsel hafıza kaybına uğramaya gerek yok. Ortada bir şey var. Kur'an-ı Kerim söylüyor bunu. Bu adam üzerinden söylüyor. Bu adamın Akineton diye bir adam olduğu söylenir. İnanan bir insan. Bugüne ışık tutar. Yani bir mümin, bir insan kendisinin hoşlanmadığı, kendisinin düşünce setine aykırı gelen bir cümleyi duyduğu zaman ne reaksiyon verecek? Hemen adamı susturalım mı diyecek. Kur'an-ı Kerim'in örneği diyor ki hayır. Dinleyin sonuna kadar söyleyecek. Bakın yararlanacağınız bir şey var mı? Yararlanırsınız. Yok hayır, çok zararlı bir şey mi söylüyor? Yine bırakın adamı söylediğini. Zararlıya kimse sahip çıkmaz, böylece çeker gider. Şimdi bu anlamda Kur'an kendisini bir hidayet rehberidir diyor. İkincisi Furkan'dır diyor Kur'an-ı Kerim. Furkan kelimesi fark yaratmak. Türkçe'de kullandığımız aynı kök kelime. Ömer Faruk, Hazreti Ömer için kullanılır. Ömer Faruk yani standardı koyan kişi. Öyle tartışmalar olur ki gelir bir şey söyler, millet der ki böyle son sözü söyleyen, bitirici sözü söyleyen insanlar vardır. Tartışırlar insanlar, diyelim bir konsey toplandı. Tartışıyor tartışıyor, her kafadan bir ses çıkıyor. Sonra içlerinden birisi kalkar bir söz söyler. Tamamdır, anlaşılmıştır. Şimdi bu Faruk'tur. Yani son sözü söyleyen, standardı koyan kişidir. Bu anlamda Kur'an-ı Kerim bir furkandır. Yani standardı koyar. Bir konudaki birçok tartışmayı aslında bitirir. Yani burada örnekleyelim. Örnek üzerinden gitmek güzeldir. Diyelim ki kutsala hakaret. Yani kutsala, Allah'a, peygambere hakaret ediyor insanlar. Nasıl hakaret ediyor? Danimarka'da oluyor, Fransa'da oluyor, Hollanda'da oluyor.
Hı hı.
Karikatürle ha, peygambere hakaret yapıyor. Kur'an-ı Kerim'i yakmaya çalışarak hakaret ediyor vesaire. Nasıl bir tepki vereceğiz? İyi bir soru. Şiddete başvurarak bunu yapan insanları öldürelim mi? Dövelim mi? Efendim, merkezlerini basıp ateşe mi verelim? Gösteriler düzenleyip bir karikatür gösterisine ona karşı çıkacağız diye bir gösteri düzenleyip, diyelim Pakistan'da, Bangladeş'te, bizim Asya, Güney Asya ülkeleri daha çok duygusaldır. Bir eylem yapıyor, on beş kişi, yirmi kişi ölüyor. Ne, neydi meselemiz? Bir karikatürü protesto edecektik. Doğru mu? Şimdi dolayısıyla Kur'an-ı Kerim diyor ki kutsalınıza hakaret edilen yerden ayrılın. Orayı terk edin. Ta ki başka bir konu gündeme gelene kadar. Yani yok saymak, yok sayarak aslında onu mahkum etmek.
Aslında burada sessiz kalmak gibi de görülüyor bu hocam.
Bu,
Buna ne diyorsunuz?
bu yok sayma bilerek, bilerek onu ciddiye alma. Şöyle düşününüz, adam dikkatini çekmeye, ya propaganda çağındayız. Ne kadar çok konuşulacaksa amacına o kadar erişiyor bu toplantılar. Şimdi adam Kur'an-ı Kerim'i yakacağım diye toplandı. Hiçbir basın mensubu gitmese, hiçbir polis gitmese, hiç kimse gitmese ne olur? Hiçbir şey olmaz. Yak. Hiçbir şey olmaz. Adamı yok saydın. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in söylediği bu. Adamı öldüremezsin, adamı dövemezsin. Bu söyle, şimdi bir ilke koyuyor ortaya ve çok doğru bir ilke. Yok sayma. Yok sayma bir varlığı. Mesela size birisi hakaret etti. Kur'an-ı Kerim diyor ki selam de git. Bu zor gelen bir şey. Bak bu çok zor bir şey.
Tabii evet.
Yani sessizlik, yokluğu yokluğa mahkum etmekten bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Size hakaret edene siz de hakaret edin falan demiyor. Selam de geç diyor. Mesela bu işte Ramazan'da konuşuyoruz. Hazreti Peygamber oruçlu birisi size hakaret mi ettiler? Ben oruçluyum de geç diyor. Şimdi müthiş bir yok sayma. Bunu diyebilmesi için aslında bir insan yetiştirme felsefesi var burada. Özgüvenli, ne dersen de kardeşim beni ilgilendirmez diyen, yok sayan adamı delirtir karşı tarafı, çıldırtır yani.
Tabii. Yani nefsine de ağır gelen bir şey.
Bu
Kendini buna duyuyor ve susuyor. Cevap vermiyor.
susuyor.
Çok zor bir durum aslında.
Zor durum fakat karşı tarafı daha da kötüleştirir bu.
Evet. <laughs>
Daha kötü hale getirir. Dolayısıyla bir, yine bir şey öğrendi. Bakın standardı koyuyor Kur'an-ı Kerim. Standardınız bu olsun diyor.
Bu üst bir standarttır. Normalde mekanik nedensellik dediğimiz nedensellikte bekleneni yaparsınız. Özgür nedensellikte karşı tarafın beklendiği, beklediğinin tersi bir şey yaparsınız, adam şoka girer. Kur'an-ı Kerim bunu tercih edin diyor. Özgür nedensellik. Olabileceği, milletin olmasını hesapladığı şeyin tersi bir şey yapmak aslında bir farklı standarttır. Onu bekliyor bizden. Onun için Kur'an-ı Kerim standardı Furkan diyerek kendisine farklı bir standardı size öneriyor. Mevcut mekanik standardın ötesinde. Ya da kendisine nur diyor. Işık kaynağı, aydınlık kaynağı. Şimdi öyle insanlar var ki bugün dünyada yaşayan, ne sesleri duyurur, ne bedenleri görülür. Yani bugün şöyle diyelim, bizim tükettiğimiz ürünlerin, giydiğimiz elbiselerin, kullandığımız parfümün bize erişmesinde çalışan işçi çocukların, on yaşında, on bir yaşında işçi çocukların, bunların makinelerde elini, kolunu, ayağını kaptıran, hayat boyu kötürüm kalan çocukların olduğunu hepimiz biliyoruz. Latin Amerika'da da var, Afrika'da da var. Çocuk işçiler büyük bir sorun. Şimdi bunlar görünüyor mu? Görünmüyor. Peki bunlar duyuluyor mu sesleri? Duyulmuyor. Ya da işte Türkiye'de her yıl öldürülen kadınlar, sesleri duyuluyor mu? Duyulmuyor. Duyulsa kanunen bir tedbir alınır. Ne vicdanlar, yani iki gün üzülüyorsun, sonra geçiyor. Yüzlerce kadın her gün öldürülüyorsa bir ülkede, bunlara flaş, ışık tutacak, onları o bedenleri gösterecek, onların sesini duyuracak bir kaynağa ihtiyaç var. Kur'an-ı Kerim kendisine nur adını vererek görünmeyen bedenlerin, duyulmayan seslerin aracılığına soyunuyor aslında. Yani bakarsanız Kur'an-ı Kerim bir toplumsal tarih kitabıdır. Yani ezilen insanların tarihini ele alır. Yönetenlerin değil, kralların değil, peygamberlerin tarihidir. Peygamberler halkın içinden çıkar, kralların içinden değil. Yani hiçbir peygamber böyle lüks içinde yaşadı, ordularıyla beraber gitti, fethetti, yağmaladı, aldı, gitti, hazineyi doldurdu, refah içinde yaşadı. Öyle bir şey değil. Peygamberler toplumsal tarihin parçaları. Dolayısıyla görünecek bedenlere, duyulacak seslere temsiliyetlerinden dolayı bu yerdedirler. Yani tarihin değişimi, dönüşümü, ıslahı, devrimi söz konusu olunca peygamberlere biz gidiyoruz. Musa'nın hikayesine bakın. Lut'un hikayesine bakın. Salih'in, Hazreti Peygamber bunların en göz önünde olanıdır. Hazreti Peygamber'inki muhteşem bir başarıdır. Yani birbirini yiyen insanları, tüketen insanları uçurumun kenarından alıp onları bir medeniyetin kurucularına dönüştürmüştür. Bu şimdi nasıl yapıyor bunu? Bunu çok gerçekçi bir şekilde karartmaya almadan gerçekleri, hakikatleri halının altına süpürmeden net bir şekilde gösterecek bütün tarafları. Yani şöyle şöyle yapıyorsan kardeşim, sen insanların hakkına zulmediyorsan Haklarını gasp ediyorsan adın senin zalim. Hakikati inkar ediyorsan, nimete küfrediyorsan senin adın kafir. İki yüzlülük yapıyorsan bir tünelin bir ucundan çıkıp girip öbüründen çıkan bir fare gibi senin adını, çünkü münafık nefak tünelden gelir. Sen burada gördüğün şey bir bakıyorsun öbür tarafta çıkmış. İki yüzlü yani.
Hı hı.
İki yüzlü hakikati ters yüz edebilen öyle karakterde bir adamsan senin adını koyuyorum. Bir fare gibi, bir yer sıçanı gibi senin adını koyuyorum. Münafıksın diyor. Hakikati ters yüz ediyorsan, iki yüzlüysen. Şimdi bu kadar açık isimlendirmeler, bu kadar açık gruplandırmalarla tarafını seçiyor. Hakkın tarafında, hakikatin tarafında olanlar ya da değil. Nur dediğim bu. Halının altına süpürmeyecek. Gerçekliği ortaya, logoterapi yapıyor. Gerçekliği ortaya koyuyor. Böyle olunca da insanlar onu sahiplendiler yani. Bütün tarih boyunca hep söylenir neden İslam ordusu, Müslümanlar çok hızlı bir şekilde fetih hareketlerini başlattılar ve toprakları çok kısa sürede büyüdüler. Çünkü büyüdükleri topraklar sömürge toprakları. Ya İran, Sasaniler sömürüyordu ya Bizans sömürüyordu. Hep biliriz tarihte Gassaniler diyorsun, Gassaniler bir. E nedir bunlar? Bizans'ın sömürge kolu oradaki. İslam orduları sömürge olan halkları kurtardılar. Onlarla iş gördüler. Dolayısıyla toplumsal tarih diyorum. O gerçeklik, nur dediği o. Sadece bilgi anlamında değil. İnsanları bilgisel olarak aydınlatabilirsin. Ama biz insanlara yaşamın, yani hayatın nasıl kazanılacağını öğretmiyor Kur'an. Yaşamın nasıl kurulacağını öğretiyor. Hayatı kazanmak ekonomik bir tabirdir. Bunu insanlar bir şekilde Kur'an yokken de yapıyor. Ama yaşam kurmak çok daha sofistike, çok daha yumuşak, rafine kelimelere ihtiyaç var. Bu bahsettiğimiz Kur'an'ın hidayet olması, Kur'an'ın Furkan'ı standardı koyması, Kur'an'ın nur olması, hatta Kur'an'ın kendisini zikir olarak adlandırması hatırlatıyor size. Eskiden insanlar ne yaptılar da tarihin karanlıklarında artık anılmaz oldular? Hiç adı var diyorsun, şöyle bir kavim yaşadı. Nerede? Hiç, hiçbir ipucu yok. Bitti gitti adamlar. Ama öyleleri vardı ki ben ona izi silinenler ve izi sürülenler adını verdim. Yani öyle toplumlar var ki izi hala sürülüyor, takip ediliyor, hayattalar. Öyleleri de var ki izi silinmiş. Kur'an-ı Kerim buna kaynaklık ediyor. Çoğunun izini sildik biz onların diyor. İzi silindi gitti. Onları anlattığı için Kur'an-ı Kerim zikirdir. Yani size eskiyi anlatır. Neden anlatır?
Ders alınsın diye. Tekrar etmesin, o döngünün bir parçası olmayalım diye. Sonra kendisine Kur'an-ı Kerim beyine adını verir, bürhan adını verir. Kanıt, delil ve şunu söyler çok açık. Yaşayan da bir kanıtla, bir delille yaşasın, ölen de. Yani ister inkar edecek olun, hangi tarafı tutarsanız tutun. Mutlaka bir kanıtınız olsun. Ya ben böyle inanıyorum değil. Ya dolayısıyla Kur'an-ı Kerim bir kanıtlar, hüccetler kitabıdır. Bu kendi, madem ki bir kitaptan bahsediyoruz, Kur'an'dan bahsediyoruz. Bu Kur'an'ın ve son mesaj diyoruz. Bu mesajın, insana ulaşan bu mesajın öyle bir gücü olduğuna biz görüyoruz yani inanıyoruz değil, görüyoruz. Siz bir ayet okuyorsunuz, bütün tartışma bitiyor. Bütün bu olumsuz anlamda da hep konuşulmuştu. Bütün tartışmaları bitiren kitap diye. Bu doğru değil işte. Yani bir ayet okuyup da bir tartışmayı bitirmek bu doğru değil.
Aslında bir yandan tartışmaya açan da bir kitap.
Kur'an-ı Kerim tartışmayı açan ve kanıt isteyen bir kitap. Yani tartışmaları bitiren değil. Şimdi bir tartışıyoruz biz bir hocamızla, çok sevdiğim, ismini de vereceğim hocamız, beraber ikili bir tartışmadayız Hilmi Yavuz hocayla. Ben bir şey söylüyorum, Hilmi Yavuz Hoca itiraz ediyor. Ben de hocayı bir boşluğa düşüreyim istedim. O silsile içerisinde bir ayet okudum. Olmaz öyle şey dedi ayete de. Dedim hocam okuduğum işte şu surenin ayetiydi ya dedim. E, o zaman başka dedi. O zaman başka. Şimdi dedim sevgili hocam işte aslında ayet okuduğum için tamam ayet diyorsa böyledir diye tartışmayı ayet bitirmesin. Ayet diyor ki bir şeyi söylediğinizde mutlaka kanıt getirin. O kanıta bazen Kur'an-ı Kerim hüccet der, bazen bürhan der, bazen beyine der, bazen delil der, bazen sultan der. Ama ben inanıyorum ki bu kitap, bu kitap inanılacak ve her şeyi bitirecek bir kitap olarak, bir kutsal dokunulmaz kitap olarak kendini bize takdim etmiyor. İçeriğinde ne varsa tartışılabilecek kalitede ve kalibrede. İtiraz ediyorsanız itiraz edin, deliliniz varsa delilinizi getirin. Meydan okuyan bir kitap. Anlaşılmayan nokta bu. Bilgiyle temellendirilen bir zeminde kendini inşa etmesi çok anlaşılabilir bir şey. Yani.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kur'an'ı bütün boyutlarıyla ele almış olduk.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Allah'ın son mesajı Kur'an-ı Kerim'den bahsettik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hocam, varoluş sancısı konu başlığımız. Varoluş sancısında bizim gözümüze ilk çarpan konu biraz kendimize yontmaya çalıştığımız bir başlık. Allah'ın inanıp güvendiği bir avuç insandan bahsediyorsunuz. Onlar burada olabilir mi?
Bence daha büyük bir koltuğu hak ediyor. <clears throat> Yani evet. <laughs> En güzel. Şimdi herkese hayırlı bir sabah diliyorum. Herkes hoş geldi ve hoş gitsin. Sağlıkla herkes gideceği yere gitsin. İlk temennim bu. Hep korkarım bu tür organizasyonlarda bir kişinin başına bir şey gelse herkes üzülür. Allah korusun. Yol, iz, o anlamda bir temennim olsun. Bereketli bir oturumumuz olsun ve sağlıkla evlerimize dönelim. Varoluş Sancısı kitabı benim son kitabım. Böyle iyi çay demleyenler
T V yüz ekranlarından herkese merhaba. Kur'an'ın Yolunda programıyla Profesör Doktor Mehmet Okuyan'la birlikte karşınızdayız. Ramazan ayı boyunca her akşam olduğu gibi bu akşam da T V yüz ekranlarında buluşuyoruz efendim. Her gün bir cüzü, o cüzden öne çıkardığımız konu başlıklarını Profesör Doktor Mehmet Okuyan'la gündemimize alıyoruz. İkinci cüzdeyiz. Ramazan-ı Şerif'in ikinci günündeyiz. İkinci cüzde Bakara suresi var. Ee, Bakara suresinin yüz kırk ikinci ve iki yüz elli ikinci ayetleri arası ikinci cüzde yer alıyor. Ve önemli olarak e, öne çıkardığımız, daha doğrusu öne çıkardığımız başlıklar gerçeklerin gizlenmemesi, e, takva sahiplerinin özellikleri, kimlerle savaşılmalı ve cennete girmenin şartı olarak fedakarlık. Bunları konuşmaya gayret edeceğiz. Dilimiz döndü, döndükçe ve vaktimiz yettikçe Mehmet Okuyan Hoca ile birlikte gerçeklerin gizlenmemesi meselesi çok önemli. Çünkü mesela her kime bildiği bir konuda soru sorulur da o da onu gizlerse Allah ona kıyamet günü cehennem yularlarından birini takar. Böyle bir e, tehdit var mı?
Evet. Tehdit. Hadis yani.
Bu hadis, ayette de bu minvalde bir tehdit mi var?
Evet.
Buyurun.
Evet. E, hadisle başlaman iyi oldu.
Hı hı.
Şunun için Peygamberimizin e, literatürümüzde, kültürümüzde hadis dediğimiz e, o sözleri bilinmelidir ki onun
Hı hı.